Her yerden vlog devam ediyor. Öyle bir korkutum var benim. Suç ortağım.
Sıla. <laughs> Size sabah ilk iş e, bu kitaplığı boşaltmak olacak. Herkese yeniden merhabalar. <laughs> Ben geldim. Çok garip bir yerden merhaba diyorum. Çünkü annemlerle İstanbul'a gidiyoruz. Yol maceramız ve İstanbul'daki birkaç günü video yapayım dedim. Umarım beğenirsiniz.
Minik bir ihtiyaç molası verdik. Dört kişi gidiyoruz. Annem, Hazal, Hazal'ın annesi ve ben. Birkaç gün maceralı olacak ve size bir şey göstermek istiyorum. İhtiyaç molasında beni mutlu eden minik ve renkli atık kovalarını sizlere de göstermek istedim. Tabii ki de birçok videodaki suç ortağım.
Selam. Yolculuklarım ve her zaman dışarı çıkışımızın vazgeçilmezleri. Mataralarımızla İstanbul'a gidiyoruz. Uzun bir zaman sonra. Eğlenceli bir yolculuk oluyor.
Konunu bilmeyenler, okulda olmayanlar, bunların listelerini tekrar.
Bol bol yiyip bol bol yiyoruz.
İşte öğrenciler okula gelmediği için bunları bir şekilde güncellememiş, güncellenmemiştir.
Döktüm.
Tekrar bunları güncelle.
Bu yastığı <laughs> ilerleyen videolarda da muhtemelen göreceksiniz. Koltukta yerini alacak inşallah. <laughs> Ayağa bak ya. Asla sığamıyoruz bu. <laughs> Aramızda soğutucu var. Çünkü İstanbul'da kıtlık olduğu için düşündük ki her şeyi İzmir'den götürmek zorundayız.
Sonra sola döneceğim değil mi?
Sen düz devam et.
Geldik. Eski dostumuz İstanbul.
Günaydın. Böyle tam yüzümü yıkarken günaydın diyeyim istedim. Dün İstanbul'a giriş yapıldı ve trafiğidir, osudur busudur <laughs> inanılmaz kalabalıktı. Sonra işte eve geldik. Yerleşme aşamaları. Gerçi çok yerleşmedik de. Çünkü biz şu an benim çok önceden tek başıma yaşadığım yerde bir süre ablamla birlikte yaşadık. Sonra ben İzmir'e geçince o burada tek yaşadı ve şu an o iş yerine yakın bir yere taşınacak. Böyle ev inanılmaz <laughs> curcuna halde. O yüzden tam yerleştik de sayılmaz. O yorgunlukla sadece dün işte Instagram'dan size kanal açtım diyebildim ve işte sabah da buradayım. <laughs> Normalde sabahları C vitamini sürüyorum. Sürekli de size zaten bunu söylüyorum. Ama bugün valizlerin içinde bir yerde olduğu için direkt sıvı kremi süreceğim. Nemlendirebilmek adına cildimi. Yine uyan olmuş halim ve mükemmel sesimin de <laughs> kusuruna bakmayın.
Şöyle hiçbir yeri size gösteremem. Zaten inanılmaz küçük bir yer ve aşırı derecede şu an dağınık. Şimdi önce şu arkada da gördüğünüz kitaplığı el atacağım biraz. Orada benim çok fazla kitabım var. Okuldan kalan, işte onların gerekli olanlarını ayıracağım. Olmayanların bazılarını annemle göndereceğim. Bazı hani böyle hiç elden çıkaramayacağım <laughs> duygusal bağ olanları bende. Bazılarını da işte hani not tuttuğum kağıtlar, kağıt şeklinde olanları ve hani ileride ihtiyacım olmayacak şeyleri de ayırıp kağıt dönüşümüne götüreceğim. Bir de işte orada normal okuma kitaplarım da var. Onları tekrardan böyle düzenleyip dekor ederim. Şimdilik birinci plan bu. Sonrasında işte ablamın götüreceklerini ayırma, benim getirdiklerimi <laughs> yerleştirme gibi aşamalar var. Akşam ya da işte yarın sabah da Hazal'a gideceğiz. Yine bir komşuculuk durumu. <laughs>
Çevre notlarıma böyle bakıp işte hangileri kalsın, hangilerini okula vereyim ya da geri dönüşüme bırakayım diye bakıyordum. Duygulandım. Ben bölümü bayağı severek okumuştum. Böyle hepsinin çok güzel notları var elimde. Mesela bu hava dersimin notları, bu dersi çok seviyordum. Bu derste çok fazla arıtma tekniği vardı ve ben böyle hep karşılaştırarak tablolar hazırlardım. Daha dengeli çalışmak adına. Hani hepsini bir arada göreyim, hangisinin artıları, eksilerini birbirleriyle kıyaslayabileyim diye böyle tablolar şeklinde çalışırdım.
Yine bir hava dersi ama böyle göstermek istedim. Bir önceki gösterdiğim e, hava temizliği ve kontrolüydü sanırım. Tam dersini hatırlamıyorum ama bu direkt hava kirliliği. Çok severek çalışıyordum ben dersi ya. Böyle küçük postlerim vardı. Tabii ki de bunları <laughs> hala gözden çıkaramıyorum. Eve göndereceğim bilmiyorum.
Bu da lab defterim. İkinci sınıfta biz böyle ilk de lab raporlarını elde yazıyorduk. İlk lablarımızda. Önce laboratuvarda bu şekilde notlar alıyorduk. Sonra da bunun üzerinden işte raporu yazıyorduk neler yaptığımıza dair. Güzeldi. <laughs> Hocalar böyle tek tek kontrol ediyordu. Biraz da makine notu göstereyim. Gördüğünüz gibi yine böyle tablo halinde bir araya getirerek çalışıyordum. Yani hep bana soruyorsunuz ya Sıla nasıl çalışıyordun diye. İşte bu şekilde. Genelde kendi çalışma tarzımı kendim oluşturan bir insanım. Hani aa bu böyle yapıyormuş deyip o şekilde hiçbir zaman çalışmadım. Ama hep böyle gözümün önünde kalacak, görsel hafızamda olacak şekilde ayarlıyordum notlarımı. Size sabah ilk iş e, bu kitaplığı boşaltmak olacak demiştim. İşte okulla ilgili şeyleri ayırdım. E, artık kullandığım ya da kullanmadığım. Şimdi de böyle okuma kitaplarına geldi sıra. <laughs> Önüm inanılmaz yoğun. Birçoğunun tozunu aldım, birçoğunu daha almadım. Kitap okumayı zaten <laughs> sevdiğimi hep söylüyorum. Aynı zamanda önceden böyle daha çok roman okuyordum. Şimdi daha böyle sürdürülebilirlikle ilgili de kitaplar okuyorum. Onları da zaten Instagram hesabımdan sizlerle paylaşıyorum. Ara ara okudukça hani kendi yorumlarımı yazarak belki sizin de ilginizi çeker diye. Şimdilik durumlar böyle. Bayağı burası yoğun. Şöyle göstereyim. Hatta böyle şurada da böyle yığılmış bir sürü kitap var. Ben de durumlar böyle. Şu an tam bitmese de böyle biraz göstereyim istedim. Şurada böyle ekolojik yaşam, işte çevreyle ilgili
kitaplar var. Burası biraz böyle dekoratif oldu. Burada sevdiğim birkaç roman ve yine biraz dekoratif şeyler. Burası <laughs> romanlarımı sığdıramadığım için yan yana olmak zorunda kaldı. Aşağıda da böyle birkaç roman var ve işte birazdan da okulla ilgili kitaplarımı koyacağım. Burada da işte ablamın yazıcısı var. O gidecek. Şimdilik böyle gibi. Bol yerleşmeli, benden çok eşyalı bir <laughs> video oluyor sanırım ama şöyle sabunları da göstereyim dedim yerleşmişken. Ekstra bir kutu almadım. Bu zaten yerel üreticilerimizden gelen kutular bence gayet güzeller. Ee, renkleri de hoşuma gidiyor. Yani bu şekilde dolaba koyacağım. Şöyle bunlar bizim Antakya'da, e, yaptırıp aldığımız saf defne sabunları. Bunlar da çok küçük bir üreticiden söylüyor babam. Bunlar da zaten diğer, e, daha butik sabunlar. Yüz için, saç için. Mesela bu yüz için, e, bu saç kremi. Bunlar yine yüz için. Öyle göstereyim istemiştim. Minik bir şey daha <laughs> göstermek istiyorum. Ben bayağı bitki çayı seviyorum zaten. Sürekli sizlerle de paylaşıyorum. Böyle kullandığımız şişe domates <laughs> kavanozlarını sonrasında bitki çayı kavanozuna çevirdik ve böyle bir yer oldu. Kış çayı köşesi. Farkındayım, bu günlük vlog olmaktan <laughs> çıkıp haftalık vlog olma yolunda ilerliyor. Ya aslında dün bayağı göstermek istedim ama o kadar yoruldum ki bir şey <laughs> gösteremedim yani. Bugün üçüncü gün oldu o yüzden. E, işte bir banyoya girdim çıktım, dedim bir kamerayı aç artık Sıla. <laughs> Bu böyle olmaz. Acemisin ama yine de olsun. İşte banyoya girdim. Hatta bugün tekrar bir yerel üreticimizin ürününü denedim. Size geçenlerde story'de bahsetmiştim işte. Normalde sakızınkini denemeye başlamıştım ama benim gibi düz ve daha yağlanmaya meyilli saçlar için çok uygun olmadı diye. Bugün de Supiko'nunkini denedim. İlk izlenim için bence bayağı güzel. Ben bayağı sevdim. Bakalım neler olacak. Yine size anlatırım. Bu katı şampuanlarla ilgili durumu da hep size söylüyorum, hep bahsediyorum ama çok fazla soru geliyor. Saç sabunlarından farklılar. Bunlar üzerine de tekrardan zaten konuşuruz.
Tel telden vlog devam ediyor. Hazal'ın da çok uzun süredir evde olmadığı için bir sürü ihtiyacı vardı. Benim de. Bir de benim tabaklarım falan kırılmıştı. Metro markete geldim. Öyle. Yani bunda inan, umarım çok şaşırıp Sıla neler yapıyor demezsiniz. Hatta şöyle size bir bardak göstermiştim. Paşabahçe'nin geri dönüştürülmüş camdan yapılan bardakları. Ya, e, biraz benim evdeki bardaklar böyle tek çift tek çift gibiydi. Hani yeterli olmuyordu biri geldiğinde. Onlardan da aldım. Eve gidince onları da size gösteririm. Buna ne aldım derseniz şöyle bir göstereyim. Dediğim gibi tabak ihtiyacı vardı. Tabakları aldım, bardakları aldım. Saklama kapları. Şu termosu annemle babam için aldık. Biz yokken iki kişi bir yere gittiklerinde kullanabilsinler diye. Böyle bir de üçlü priz aldım. Çok lazım bir şey çünkü. Islandık, yorulduk ama metrodan çıktık. Ee, çok kalabalık. Yani bence metroya gelecekseniz asla bu saatte gelmeyin. Herkes vardı. İşte birkaç ihtiyacımız vardı. Onları aldık. Bir de şöyle bir şey söylemeye geldim. Metro markette eğer poşet almak istemiyorsanız böyle ürünlerin geldiği kolileri biriktirdikleri bir yer var. Oradan bu şekilde kolileri alıp da aldıklarınızı içine koyabilirsiniz. Bizim zaten bez çantalarımız da vardı. Bir de böyle bir koli aldık.
O şekilde eşyalarımızı koyduk. Şimdi eve gidiyoruz.
Aşırı yorgun bir ekip <laughs> olarak eve geldik. Şöyle İstanbul'da yağmur yağınca inanılmaz kötü oluyor trafik ve böyle herkes de işte toplu yerlerde ister istemez pandemiden korktuğu için de daha da telaş oluyor. Böyle bir garip. Bu arada yeni bir katı şampuan denediğimi söylemiştim. Gerçekten benim istediğim gibi hacim verdi. Bir önce kullandığım daha böyle kıvırcık saçlar içinde ama bu baya baya hacim verdi. Gerçi şu an yağmurdan ıslandım, biraz şekilsiz ama öyle. Şimdi Hazoş'un evindeyiz. Bakalım akşam bizi neler bekliyor olacak. <laughs> Öyle bir şey yapmayacağız aslında. Yemek yaparız. Sonrasında şey, böyle benim bir kutum vardı. O böyle yurttan beri vardı bende ve bayağı dışı yıpranmıştı. Halat iple dışını sarmayı düşünüyoruz. Zaten sararken de size gösteririm. Tekrar geldim. Ee, şimdi yemek yapacağız. Annem, ben, işte Hazal'ın annesi ve Hazal böyle keyif yapalım dedik. Yemekler bizden. Ben salata yapıyorum. Hazal da balıkları yapacak. Siz de burada olun dedim. <laughs> Günaydın. Dördüncü gün oldu. Günlük vlogluktan <laughs> tamamıyla çıktığını tekrardan kanıtladı. Muhtemelen böyle hafta sonu İzmir'den İstanbul'a macerası tadında bir <laughs> vlog olacak. Oluyor daha doğrusu. Sabah tembelliği ben yapıyorum. Herkes kahvaltı hazırlıyor. Şimdi onları da size göstereyim. Yine bir ileri dönüşüm günü. İstanbul'a geldiğimizde de tabii bunlar bitmeyecekti ve vloga dahil edelim dedik. Böyle bir kutum vardı benim yurttan kalma. Bayağı böyle bant izleri falan var. Bunu şimdi hasırla sarıp dekoratif bir şey yapacağız. Onu da göstereceğim. Hazal'ın da harika yardımlarıyla kutuyu bayağı sardık. Böyle hiçbir şey yapmıyoruz aslında. <laughs> Silikon sıkıp halatı doğru şekilde, düzgün şekilde yerleştirmeye çalışıyoruz ki arada boşluk kalmasın ve sıkı olsun. Görüşürüz. Bay bay. Burada inanılmaz hummalı bir çalışma var. Ben mola verip kahve koymaya başladım. Ee, biz Hazal'la benim o eski kutumu sarıyorduk. Sonra işte Tülay teyzem, yani <laughs> Hazal'ın annesi, aldıkları bir şey monte etmeye başladı. Annem bir taraftan örgü örüyor. Yani burası Hazal'ın <laughs> deyimiyle Derya Baykal stüdyosu gibi. <laughs> Göstereyim size yaptıklarımızı.
Benim için ve annemler için inanılmaz yoğun bir hafta sonuydu. İleri dönüşüm projeleri bitti, kahveler içildi. Artık dinlenip yeni haftaya hazırlanma <laughs> zamanı. Umarım benim bu İzmir'den İstanbul'a maceramı ve parça parça da olsa bütün hafta sonu vlogumu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, yorum yazmayı, e, unutmayın. Başka videolarda görüşürüz.